Adımı ilk söylediğin gün kan geldi kulaklarımdan o gece. Aceleyle çıkıp evden seni aradım saatlerce. Bulsam vuracaktım. Sen ölünce dudaklarından öpecektim. Mikrop kapmasın diye tentürdiyot sürecektim ağzıma. Bütün eczaneler gülecekti. Allah belamı versin. Seviyorum işte, ne yapayım? Kavuşmak yalnızca varsayım. Zayıf ihtimal. Özlem hararetli bir esin. Kırık bir hayal. Ama zulmeden, kahreden o mavi sesin acı çekeceksin. Yok olacaksın diyor hala. Ve isyan ediyorum Allah'a. Olmalısın diye haykırıyorum. Evet, evet oradasın. Hatta bir cübben, cübbenin de kürklü yakaları var. Ve ben ölünce yapışacağım o yakana, yanıt ver diye bağıracağım. Yanıt ver, neden? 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 Beni bütün şeytanlar alkışlayacak. Seni ilk gördüğüm gün bir martı oydu iki gözümde.